Ziraat Bank sim kart bloke kaldırma işlemi nasıl gerçekleştirilir onu göstereceğim. Öncelikli olarak Ziraat uygulamasına giriş yapıyoruz.
Alt tarafta şubesiz yap kısmına giriş yapıyoruz. Buradan sim bloke kaldırma kısmına giriş yapıyoruz.
Buradan TC kimlik numaranızı giriyorsunuz. Buradan da güvenlik kodunu girip devam kısmına basıyorsunuz. Ardından gelen kısımda kart üzerinde bulunan kart numarasını birinci kısma yazıyoruz. Kartın arka yüzünde bulunan 3 haneli güvenlik kodunun 1 ve 2 nolu karakterlerini orta kısma yazıyoruz. Ardından ATM'de kullanmış olduğunuz kart şifresini 3. kısma yazıp devam diyoruz. Ardından sizden TC kimliğinizi isteyecek. Kimliğinizin yanınızda bulunması gerekiyor. Kimliğin fotoğrafını çekip uygulamayı yükledikten sonra sim kart bloke kaldırma işlemini tamamlayabilirsiniz.